Merhaba arkadaşlar, kanalımıza yani Zeynep'in kanalına hoş geldiniz.
Kanalıma.
Takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte aboneliklerimizi göstereceğim.
Ben çok takip etmiyorum yani.
Fazlasını.
Kızlar takip ediyor. Ben çoğunu izlemiyorum bunların. O zaman hemen başlayalım.
Başlıyoruz. 23 tane abonemiz var. Birincisi çok sevdiğiniz ve gerçekten çok sevilen bir kişi.
Dilakent. Dilakent.
Dilakent.
Ben sevmiyorum. Çok çocukça geliyor bana niyeyse.
Aynen.
Ben çok seviyorum. Öyle çok seviyorum ki gerçekten ilk videosundan beri izliyorum.
Ama şu ve şu.
Cemre Solmaz. Bunu seviyorum aslında ama takip etmiyorum. O kadar hayranı değilim.
Ben çok seviyorum.
Ben de çok seviyorum.
O kadar hayranıyım ki kıza resmen bayılıyorum.
Ben de ama çok güzel.
Sıradaki.
Açmana izin vermiyorum
Hemen
Deniz Erayvaz.
ama güzel kız.
Deniz Erayvaz'ı da çok
Bu Tozkoparan'ın bir grubu.
üyesi bazen.
Ama bak şu var ya, ona gıcık oluyorum işte.
Evet. Evet.
Sinan'a gıcık alıyor Mira. <laughs> Bir de Sinan
Çok gıcık.
Sinan'ı ben seviyorum.
Mira.
Her neyse sıradakine geçelim.
Ben hepsini çok seviyorum.
Ben de seviyorum.
Rukiye Çetinkaya.
Çetin Kaya. Bunları da gerçekten çok sevdim.
Ben sevmiyorum. <laughs>
Ya ben seviyorum da.
Ben çok seviyorum. Amasya'ya geldi ama görüşemedik.
Fındık ailesi.
Maalesef. Bunu fazla ben izlemiyorum. Mira
Evet.
Ben diyorum.
izliyor. Minecraft Pro dinliyorum. Ben Minecraftçı.
Cisu de bana.
Ben bunu izlemiyorum.
Cisu de.
Yani hiç de görmedim ben bunu.
Minecraft Pro. Ben bunu çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum.
Ay.
Ve eğlenceli videolar atıyor. Melis Göker, Dila ablanın kuzeninin kuzeni.
<laughs> Ben bunu o kadar sevmiyorum işte. Dilakent'in grubunu hiç sevmiyorum niyeyse. 1, 2, 3 go diyorum ben.
123K. Ama 123K.
Türk İş. Güzel, ben bunu izliyorum. Vakit geçiriyorum ben bununla.
Ben de izliyorum. Aynen eğlenceli geliyor bazen kızları da çıkıyor.
Aynen.
Çok kız.
Ah cici komik.
Bunu da Miray çok izliyor.
Ah cici kız, ah cici kız.
Fazla ben izlemiyorum. Ben küçükken izliyordum.
Ben de küçükken izliyordum.
Ama şuna gıcık oldum oradaki.
Bunlar evet.
Blackpink en sevilen
Blackpink, Black.
Evet.
bir grup.
Evet.
Bunda kuzen grubu var. Kuzen grubu.
Cemre Solmaz.
Ezgi soruyor ama ben bunu izlemiyorum. Mira izliyor. Fazla sevmiyorum
Ya bu çok komik.
Ben çok gıcık
çünkü.
Artık ben sevmemeye,
oluyorum.
Ben de çok gıcık alıyorum.
artık ben bu kıza gıcık olmaya başladım.
Benim.
Eylül Lal, ben bunu hiç görmedim yani, ilk defa sizden görüyorum.
Gerçekten çok güzel bir kız. Ben bu kızı çok güzel buluyorum. Gerçekten harika ve çok güzel çıkar mısın?
Ben hiç görmedim yani.
Maşallah. Allah sahibine bağışlasın. <laughs> Feride.
Feridet, ben bunu çok izliyorum ve çok beğeniyorum.
Ay aynen, çok güzel.
Evet. Bunu çok severek ve sevinerek izliyorum. Her video attığında çok güzel oluyor. Bunu kardeşim.
Çüf ve
Fındık Kıran.
Mert Sarı. Mert Sarı da gerçekten sevilen bir YouTuber.
ne? Aynen.
Evet.
Çok önceden de video çekiyordu zaten.
Bu çok izliyor, ben
Mustafa Er.
Evet arkadaşlar, Mustafa falan.
Timurat. Toz Koparan İskender çok sevilen bir dizi.
Evet.
Tananas Tiryaki.
ya Çilek.
Yağmur Kaya. Ve Çuhan Efe.
Yağmur Kaya.
Bunu da gerçekten çok
Evet.
Ya.
Ben çok izliyorum ve bütün videolarını beğendim ve takip ediyorum.
Sen bana sarılma.
takip etmeyi unutmayın. Çok sevilen bir dizi karakteri.
Sen bana sarılma.
Evet.
Orada grubumuzu anlatacağım.
Blackpink.
Evet, Blackpink'te <laughs> diyemedim, pardon.
Blackpink.
Mor saçlıyı ben çok beğeniyorum.
Mor saçlı yani Rose.
Ay, dur, telif yiyeceğiz, telif.
Blackpink.
Gösterdiğim şey çok sevilen.
Ben bu kıza çok bayılıyorum.
Çok sevilen bir kız.
Ben de buna çok bayılıyorum.
O Eylül Acı.
Arkadaşlar biz bunu net bir şekilde...
Yarın da gösteririz ben bunu.
Evet.
O yüzden yarın görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Takip etmeyi unutmayın onları.
Bay bay.
Bu kanala da abone olun.
Beğenmeyi de unutmayın.
Buna abone olmayı unutmayın.
Bay bay.
Mor saçlıya.
Hepsine abone olun gösterdiklerimin ve Zeynep'e de abone olun. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.